Selamlar. Sizlerle beş gün boyunca Balıkesir'in Dursunbey ilçesindeki panayırımızda e, yaptığım kombinleri göstermek istiyorum. Ama bugün panayırın ikinci günü ve ben daha Balıkesir'deyim. Dursunbey'e gitmedik. Birazdan gideceğiz inşallah. İkinci günden itibaren başlayacağım kombinlerimi göstermeye. Makyajımı yaptım, görüyorsunuz. Yani böyle de hiç güzel durmuyorum da neyse. Birazdan sizlere ilk gün kombinim olarak göstereceğim. Yani dört gün kaldı bugünle birlikte. E, normalde beş gün panayır. Biz de ikinci günden giyineceğiz inşallah. Giyinebilirsek, gidebilirsek. Normalde her sene, yani kendim bildim bileli her sene o beş gün panayırı yapıp da gelen bir insanım. Bu sene hiç istemiyorum. Yapasım yok. Öyle. Hemen kombini birazdan göstereceğim. Görüşürüz. Şöyle uzun siyah çizgili gömlek ve altına bol paça pantolonum, kot pantolonumu giydim. İkisi de modamız birden. Çantam da şöyle Bursa Trilye'den el yapımı aldığım bu hasır. Yani ne kadar çanta gibi gözükecek bilmiyorum ama bu şekilde bunu kullanacağım. Ayakkabı olarak da şu babetlerimi giyeceğim. Çanta şöyle yakından göstereyim. Çok güzel bence. Böyle olacak. Kare şeklinde olan gözlüğüm. Şu altın rengi kolyem ama altın olmayan. Şu altın kolyem, bu altın yüzüğüm, altın bilekliğim, altın gramım ve saatim takılar olarak. Üzerine de bordo oje sürdüm. Böyle. Bayağı bir bozulmaya başladılar. Hemen daha sürer sürmez. Yarın farklı renk sürerim. Tekrar şöyle bir görün beni uzaktan. Bu şekilde. Uzun şey giymiyorum ama Dursun Bey malum. Neyse daha göbeği açık şeyler de giyeceğim de mide şiş olunca. Bu arada kahvaltı da etmedim. Baygınlık geçeceğim. Şu an saat altıya geliyor. Biz ne zaman çıkacağız bilmiyorum. Aç aç panayırda gezeceğim. Her zamanki gibi yine aç gidiyorum Dursun Bey'e. Öyle. Bu şekil. Kendinize iyi bakın. İkinci günden ve yani benim için ikinci gün, panayırın üçüncü gününden herkese merhaba. Köyden bildiriyorum şu an. Köyde hemen hızlıca hazırlandım. O yüzden video çekemedim. Hemen kombinimi göstereceğim ve arabaya bineceğiz. Bu şekilde dünkü takıları taktım yine, altın olanları. Saat de aynı. Sadece bir pembe küpeleri değiştirdim şöyle. Kurdeleli tokalardan taktım. Çanta olarak şu lila çantayı getirdim. Aslında ben dört beş tane çanta getirmiştim ama maalesef ortada iki tane kaldı. Ee, normalde lila takım giyecektim. Maalesef lila takım biraz dar geldi ve üst tarafı biraz göbeğimi açtı. O yüzden rahatsız olduğum için giyemedim. Şöyle elbisemi giyeyim.
Ve topuklu ayakkabı. Tabii bunları değiştirip sandalet de giyebilirim arabada. Öyle. Hadi kendinize iyi bakın. Selamlar. Bugün de Panayır'ın dördüncü günü ve benim üçüncü kombinimden hepinize merhabalar. Şöyle göstereceğim şimdi size yine. Köyden bildiriyorum. Şöyle hafif şöyle turunculu, yeşilli bir makyaj ve koyu renk ruj sürdüm bugün. Yine aynı takıları taktım çünkü gerçekten hiçbir şey umursamıyorum ve e, takı konusunda da pek bir çeşit getirmemişim. Bu var, yine bu var ve bu var. Bugün sadece küpelerim değişti gördüğünüz üzere. E şöyle. Bu bluzu daha ilk defa giyiyorum. Bunu da Modamız birden aldım. Kedilerim geliyor bu arada. <laughs> Şöyle bir pantolon, açık bir sandalet ve yine hasır çanta. Maalesef ki dört beş tane çanta koydum sanarak e, çantaları eksilttim. Sadece iki çantayla gelmişim. Bir dün gördüğünüz, bir de bu var. Buna da sepet diyor bizimkiler maalesef. Ama yapacak hiçbir şey yok. Ben bunu el yapımı olduğu için aldım. Şöyle yine uzaktan göstereyim. Böyle. İnsanlar mal mal bakmadan hemen kapatıyorum. Görüşürüz. Ha, bu arada bugün de toka taktım bu şekilde.